Caddeyıldız'ın yenilikçi ve estetik anlayışını yansıtan Private Collection ürünlerini keşfetmeye davetlisiniz. Tamamen özel olarak dizayn edilen birbirinden şık ve yeni tasarımlarımıza en cazip fiyat avantajıyla sahip olma fırsatı sunuyoruz. Dilerseniz caddeyıldız.com üzerinden, dilerseniz mağazamızdan binlerce farklı modelden oluşan geniş ürün seçeneklerimizi inceleyebilir ve sipariş verebilirsiniz. En kaliteli malzeme, sanatsal bir işçilikle üretilen eşsiz güzellikteki mobilyalarımızı ve özel seri aksesuarlarımızı incelemek için yıldızların tercihi Caddeyıldız'a davetlisiniz.